Kaza bugün akşam saatlerinde Milli Eğitim Müdürlüğü önünde bulunan yolda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre emniyete ait motorize ekipte görev yapan bir trafik polisi kırmızı ışıkta bekleyen araca bilinmeyen bir nedenden dolayı arkadan çarptı. Hızlı geldiği öğrenilen polis memuru kaza anında ilk müdahalenin ardından hemen Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis memurunun durumunun ciddi olduğu öğrenilirken kazaya karışan araçta bulunan dört kişinin durumlarının ise iyi olduğu görüldü.
Nasıl oldu?
Arkadaşlar kırmızı ışıkta dururken polis aracıyla gelip arkadan vurmuş. Kaza o şekilde olmuş.
Yani siz kırmızı ışıktan duruyordunuz.
Evet, kırmızı ışıkta duruyor.
Trafik polisi süratli miymiş?
Arkadan, evet. O ya arkadan vurduğuna göre herhalde süratliymiş.
Trafik polisini ondan sonra gördünüz mü? Durumu kötü müydü?
Yok, ben görmedim. Durumu kötü. Benim bildiğim kadarıyla durumu kötü. Yani ölmediğini biliyoruz ama durumu ağır yaralı.
Siz arabada kaç kişiydiniz?
Arabada ben yoktum. Onlar vardı orada. Dört kişiler, dört kişilerdi arabada.
Kaç kişiler? Dört kişilerde.
Evet, bir kişi yoldan almışlardı. Üç kişi beraber çalışıyorlar.
Şimdi siz emniyete mi gidiyorsunuz?
Evet, ben emniyete.
Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.